Ee, hatalarda ne diyorduk? Oradayız. Kurarken yapılan hatalardayız.
Hatada çok fazla tasarım odaklı olmamak, eee, demiştim. Şimdi ikinci nokta da şu, eee, çok fazla ürün fotoğrafı çeken marka gördüm. Beyaz arka planda ürünün fotoğrafını çekiyor. Önden görünüşü, sağdan görünüşü, soldan görünüşü. Biz bunun içerisine biraz daha lifestyle fotoğraflar ekliyoruz. Yani bu ürün, örnek vermek gerekirse ürünün iki tane farklı çeşidi var. Mesela diyelim ki şöyle yanımda mesela kalem var. Diyelim ki bu kalem, eee, daha büyük, bu kalem daha küçük. Ben iki kalemi de yan yana koyup da fotoğrafını yüklüyorum Shopify'a. Kullanıcı bunu kendi kafasında hayal edebilsin diye. Ya da bu kalemin rengi pembe, bu kalemin rengi sarı. Renkleri çok benziyorsa bilerek aynı anda fotoğrafları mesela elimde böyle çekiyorum, koyuyorum güzel bir şekilde. Çünkü kullanıcıya yardımcı olmak lazım. Ürün fotoğrafları kısmına videolar eklemeliyiz. Bu da çok önemli. Çünkü kullanıcı ürünü kullandığını hayal edebilmeli. Veyahut ölçülendirmeler eklemeliyiz. Şimdi bunlar genellikle yapılmayan noktalar Shopify sitelerinde. Herkes gidip ürünü beyaz fonda çekip koyuyor. Bu halbuki çok yanlış bir hamle. Bu ürünümüzü satmayı zorlaştırır. Kullanıcının ürünü alma süresini uzatır. Örnek vermek gerekirse ben bir çanta alacağım. Bu çantayı alırken çantanın boyutunu tam gözümde kestiremezsem acaba büyük mü gelecek, küçük mü gelecek, kitabım içine sığacak mı, MacBook'um on üç inç, on beş inç olacak mı gibi gibi bu ölçüleri bilmezsem o alışverişi yapamam. Az önce de söylediğim gibi.
Kıyas tutan, e, kıyas yapılabilecek e, görseller kullanmak mı aslında dediğin?
Evet, mutlaka.
Ya daha şeffaflıktan yana.
Çünkü karşı tarafın aklında o soru işareti giderilmeli. Mesela bu ürünün rengi kahverengi, işte acı kahve mi yoksa mesela siyaha daha yakın kahve mi? Bunlar insanların, özellikle kadınların aklında çok soru işareti kalıyor. O yüzden ben mesela bir ürünün iki tane varyasyonu varsa o ürünün iki varyasyonunu da aynı bir karede koyuyorum mutlaka. İnsanların karar vermesini kolaylaştırabilmek için.